Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Hazreti Meryem oğlu İsa kıssasına devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor onuncu başlıkta? Davetuhu, daveti ile dini, dine daveti ve tekzibuhu ve onu yalanlaması el yehud, Yahudilerin. Evet, başlığımız bu şekilde. Ve kezzebe, yalanladı, tekzib etti, feale babında. El yehud, Yahudiler, fi kethirin, çoğunda, e, mimma tehayyeluhu. Evet, e, buradaki tehayyele, tahayyül e, tabi zannetme anlamına da geliyor. Onun e, hakkındaki e, zan, zannettikleri şeylerin çoğunda veya onunla ilgili zanlarının çoğunda. Ve galev fihi, ve onun hakkındaki aşırılıklar. Bakın galev aşırı gittiler manasında. Yani e, Hazreti İsa hakkında e, aşırı e, gittikleri şeylerin çoğunda e, ne yaptılar onu? Yalanladılar. Ve harramu, ve haram kıldılar. Ma ehallehullah. Allah'ın ona helal kıldığı şeyleri onlar haram kıldılar. Ve ehallu, helal kıldılar. Ma harramehullah. Allah'ın ona haram kıldığı şeyleri de helal e, kıldılar. Fekame, e, o ne yaptı? Başladı. Buradaki kame e, yed'uhum, yani onları davetle doğruldu veya onları onlara davette bulundu gibi bir mana var. Yed'uhum, e, evet burada e, bu e, hum nedir? Mef'ulün bihtir. Neye onları çağırmaya başladı? İlâ ruhi'd-din, dinin ruhuna ve lubabihi, ve dinin özüne ve aslihi, ve aslına ve hakikatihi, ve hakikatine çağırmaya başladı. Başka? Vel hubbi lillahi, ve Allah'ı sevmeye, hubben, bir sevgiyle, yaglibu ala kulli hubbin, yani bütün sevgiler üzerine galip gelen bir sevgiyle. Bakın hub kelimesi lam harfiyle kullanılıyor. Buradaki galebe fiili ise ala harfiyle kullanılıyor. Ve rahmeti, ve merhamet etmeye, alel insaniye, yani insanlığa merhamet etmeye çağırdı. Ve ihtiramiha, ve ona yani insanlığa saygı göstermeye, yani hürmette bulunmaya çağırdı. Vel musavat, musavat neydi? Eşitlik. Lil fukara, yani fakirlerle eşit olmaya çağırdı. Yani insan haklarına e, riayet etmeye çağırdı. Ve yed'uhum, ve neye başladı? Onları davete ile ile tevhidil halis, yani halis tevhide onları davet etmeye başladı.
Ve rafıdı. Rafıd nedir? Karşı çıkmak, reddetmek. Ve reddetmeye çağırdı. Kulli ma dehale. Karışmış olan her şeyi. Yani girmiş olan, karışmış olan her şeyi. Ne, neye karışmış olan? E, ala dinil enbiya. E, yani peygamberlerin dinine karışmış olan her şeyi reddetmeye veya karşı durmaya çağırdı. Min adatin cahiliyetin. Ney karışmış? Cahili adetlerden şeyler karışmış. Ve akaide batıletin ve batıl akaid yani inançlar. Evet, e, peygamberlerin dinine e, cahili adetlerden ve batıl inançlardan karışan her şeyi ne yapmaya çağırdı? Raftı yani e, reddetmeye, karşı çıkmaya çağırdı. Burada akaid bakın bu e, mefail kalıbında olduğu için tenvin ve esre alamıyor. Onun yerine üstünle geliyor. Dolayısıyla normalde akaidin şeklinde gelmesi gerekirken tenvin alamadığı için akaide diye geliyor. Ama onun sıfatı e, burada bakın normal e, esreli, tenvinli şekilde e, gelmiş. Yine bu cemi teksir olduğu için e, sıfatı da müennes kabul edilerek müennes gelmiş. Peki on birinci başlık El Yahud, Yahudiler e, yensubune lehul harbe. Buradaki nasaba dikmek, başlamak, açmak gibi manalara geliyor. E, harple beraber yani ona ne yaptılar? Savaş açıyorlar ve ona savaş başlatıyorlar. E, ve şakka. Şakka neydi? Meşakkat yani ağır geldi, zor geldi. E, küllü zalik bütün e, bunlar alel yahud Yahudilere ağır geldi, zor geldi. Ve nasabu lehul harbe ve ona böylece ne yaptılar? Harp başlattılar. Buradaki vav faildir. Harp ise mef'ulün bihtir. Burası nedir? Harfi cer ve mecrurudur. Ve ramevhu ona attılar. Yine bakın burada vav ne oldu? Fail oldu. Hu mef'ulün bihtir. An kavsin vahidetin. Tek yaydan attılar. Yani hepsi birleştiler ona karşı. Bu bir deyimdir. Hepsi ona karşı birleştiler e, ve savaşı sanki tek cepheden yapmaya başladılar. Ve raşekuhu. Bakın raşeku e, bu da e, iftira atma e, için kullanılan bir e, fiil. E, iftira atmak, iftirada bulunmak, e, tüh, tühem nedir? Bu da tühmetin çoğulu yani suçlamalar, ithamlar.
Evet, e, ona ne yaptılar? E, ithamlarda bulunmaya başladılar. Vel kazaif, bu da yine iftiralar manasında ve iftiralarda bulunmaya başladılar. Ve tenaveluhu. Bakın bu da başladı manasında. Tenavelenin birçok manası var. Almak, kapsamına almak, ele almak e, gibi anlamlara geliyor. Tabi başlama anlamına da geliyor. Ve ona başladılar veya onu ne yaptılar? E, konu ettiler, içine aldılar. Neye başladılar? Bir sebbi. Yani e, sövmeye. E, nasıl? El-kabih. E, çirkin e, küfürlerle. Bakın, evet, onu çirkin küfürlerinin içine konu ettiler. Çirkin küfürlerle ona sövmeye başladılar. Vel kavlil bezi. Bezi nedir? Müstehcen söz. Yani edep dışı. Edep dışı sözler söylemeye e, başladılar. Ve yine ne diyor devamında? Ve tenavelu. Yine e, içine aldılar, ele aldılar veya e, işte başladılar. Ümmehu, annesine. E, Meryem, annesi Meryem'e el Betul. Bakın Betul e, Türkçe'de de isim olarak artık kullanılıyor. Betül nedir? E, tertemiz demek ve iffetli, e, namuslu manasında. O tertemiz, iffetli e, Meryem'e e, bil kazfi ve ta'ni. Evet, iftira. Bakın bu kazf az önce geçti. Gazaif onun bunun çoğuluydu. İftiraya ve ta'ni ve dil uzatmaya. Değil mi? Ta'an nedir? E, dille hakaret etmek. Dille yaralamak, incitmek yani. Evet, dil uzatmaya başladılar. Ve akesuhu. Evet, burada hu dediğine göre Meryem'i değil e, Mesih'i anlıyoruz. Ve Mesih'e ne yapmaya başladılar? E, sataşmaya başladılar. Sataştılar. Buradaki akese hani aksi diyoruz ya, yani e, karşılarına e, aldılar e, veya işte ona e, sözlü olarak saldırıda bulundular, sataştılar. Ve taraduhu, ve onu tard ettiler. Tard etmek hem, hem kovmak hem de vurmak anlamına, yani dövmek anlamına geliyor. Evet, onu e, tard ettiler. Ve ehacu. Ehacu nedir? E, yani kışkırttılar, heyecana getirdiler, tahrik ettiler. Lehu, ona karşı. Bakın e, bu fiil lam harfiyle demek ki kullanılıyor. E, buradaki e, el evbaş nedir? Evbaş ise ayak takımı. E, ayak takımı yani e, böyle değersiz, e, toplumdan dışlanmış eşkıya gibi, çete gibi ayak takımını ona karşı e, ne yaptılar? E, kışkırttılar. Ve seddu, ve kapattılar. Yani set, set nedir? Kapatmak, engellemek. Fi vecihihi, yüzüne, et turuka, yolları kapattılar. Evet. E, burada e, kalalım. Gelecek bölümde inşallah e, diğer başlıkla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.